Sırbistan-Kosova hattı iyice ateş çemberine dönmüş durumda. Savaş belki de vuku bulacak. Bosna'daki Müslüman kardeşlerimize yapılan katliam benzeri katliamlardan bahsediliyor. İkinci Dünya Savaşı gibi böyle kanlı bir savaş bizi bekliyor olabilir. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, Sırbistan-Kosova hattı iyice ateş çemberine dönmüş durumda. Özellikle Sırbistan'ın Kosova sınırına yığdığı yoğun askeri faaliyetler, askeri araçlar vesaire, yani böyle bu şekilde özellikle Kosova sınırına yoğun bir sevkiyat yapılması tabii akıllara şunu getiriyor. Yeniden Balkanlarda büyük savaşlar mı çıkıyor? Çok enteresan, büyük savaşlar da zaten hep böyle Balkanlardan biraz da sirayet ediyor. Bakalım bu sefer neler olacak, ne olacak diye düşünürken biz aslında uzun bir zaman önce Sırbistan-Kosova ile alakalı peş peşe önemli videolar çekmiştik. Çünkü Mitrovica o dolaylarında başlayan, özellikle Kosova'nın bu anlamda işte Kurti'nin, Kosova Başbakanı'nın NATO'ya çok fazla böyle güvenerek Amerika'ya yanlış yapıyorlar. Hep söylüyoruz da liderler Amerika'ya güvenmeyin artık. Amerika sizi bu şekilde kullanıyor. Güvenip Mitrovica'da işte bir takım plakaların değişikliği mevzusundan ufak tefek şeylerden başlayıp olaylar buraya kadar geldi. Şimdi bu çok tırmandı. Şimdi Kurti ısrarla böyle bir Amerikan yandaşlığı, sürekli böyle Amerika'ya güvenerek Sırbistan'a karşı efendim söylemlerde bulunma, bir takım uygulamalar getirmeye çalışmakta. Tabi Sırbistan da burada boş durmuyor. Sırplar da zaten hazırda bekliyor. Yani böyle bir şey olsun da biz tekrardan, çünkü Kosova'yı hiçbir zaman hazmedemedi Sırbistan. O yüzden Sırplar da bu şekilde silahlı bir müdahaleye hazırlanıyor. Hatta bakın ben bu videoyu çekmeden önce son dakikaydı. Aldım, çok önemli. Savunma Bakanı, Sırbistan Savunma Bakanı açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı emir verirse, Vučić'ten bahsediyor, Sırp kuvvetleri Kosova'ya girmeye hazır diyor. Şimdi çok çok sıcak saatler. Belki ben bu videoyu çekiyorum. Yarın belki bu video yayınlandıktan sonra veya öbür gün neyse savaş belki de vuku bulacak. Şimdi Avrupa Birliği de çağrıda bulundu. Avrupa Birliği dedi ki kesinlikle dedi, Sırbistan'a seslendi. Birliklerinizi Kosova sınırından çekin. Asla böyle bir şey yapmayın diye. Şimdi böyle bir sessizlik var. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan daha önce yaptığı açıklamalar vardı bu konuda. Sırbistan'ı özellikle itidale davet etti. Aynı şekilde Kosova ile de konuştu. Hatta Kosova'ya KFOR komutanlığında, NATO komutanlığında İngiliz askerlerinin yeniden konuşlanacağı, Türk askerleri de mi gidecek diye konuşulduğu bir zamanda bu olaylar yine böyle tırmanmıştı. Ondan sonra güya işte bunlar masaya oturdu falan filan dediler Vučić ve diğerleri. Ama ne oldu? Masadan bir sonuç çıkmadı. Zaten Vučić de masaya göstermelik oturmuştu. Bir ara verildi. O ara verildikten sonra yeniden Sırbistan bu şekilde atağa geçti. Tabi burada Sırbistan, Kosova ne kadar çok Amerika'ya güveniyorsa Sırbistan da o kadar çok Rusya'ya güveniyor. Yani o yüzden bu çok önemli sevgili dostlar. Bunu yapalım. İşte Türkiye burada çok iyi politik uygulamalı. Sırbistan diyor ki aslında diyor savaşmayalım ama diyor Kosova'nın diyor bizi bir şekilde oradaki o Kuzey Kosova'da Mitrovica bölgesi dahil olmak üzere yaşayan Sırpları çok fazla şekilde, Rusya'da öyle başlamıştı hatırlayın. O Donetsk bölgesinde. Bu kadar çok üstüne gittikleri için oradaki Sırp vatandaşları haksız bir şekilde bu anlamda çok fazla baskı altına aldıkları için buna mücadele edeceğiz. Buna karşı sessiz kalmayacağız demişti Vučić. Enteresan, Rusya-Ukrayna savaşı başlamadan önce de Rusya Donetsk, Luhansk ve Donetsk bölgesinde işte orası oradaki bölgede yaşayan Ruslara Ukraynalılar tarafından özellikle ayrılıkçı Nazi tarzında hareket eden bu Azov taburlarındaki komutanlar gibi Rus vatandaşlarına çok fazla eziyet yapıldığından dolayı, haklarının gasp edilmesinden dolayı Putin buradan yola çıkarak Ukrayna'ya gitti. Tabii bunlar görünen sebep. Asıl sebep Ukrayna'nın NATO hususu vesaire ama iki sebep de birbirine çok yakın. Bu da şunu doğuruyor. Acaba Sırbistan-Kosova hattında her an çatışma çıkabilir mi? Şimdi bakın veriler şunu gösteriyor. Bir kere hala bir diyalog devam ediyor. En azından tam diyalog kanalları kapanmamış. Ama diğer tarafta Kosova Başbakanı Kurti'nin yaptığı sert açıklamalar var buna karşı. Vučić aynı şekilde diyor ki kesinlikle diyor Kosova'yı diyor hani biz bu konuda dize getireceğiz diyor. Yani bu Sırp vatandaşlarına yapılan bir değil iki değil. Tamamen kendi iç kamuoyunda da Vučić çok iyi bir şekilde destek görüyor. Bu da çok önemli. Ayrılıkçı, altını çiziyorum. Ayrılıkçı Sırp milliyetçilerinin oluştuğu, hatta din adamları da var bunun içinde, Sırp din adamları. İnanılmaz derecede tıpkı Srebrenica katliamında Bosna Hersek'te yaptıkları, bizim Bosna'daki Müslüman kardeşlerimize yapılan katliam benzeri katliamlardan bahsediliyor. Bu çok çok önemli. Tabii bunu bir daha dediğim gibi 92'de Ermenistan'da da Hocalı katliamı vesaire ama ne eski Türkiye var ne de efendim eski dünya eski dünya. O yüzden öyle Sırbistan'daki o ayrılıkçılar bir daha orada Kosova'da işte oradaki insanlara böyle bir şey yapalım falan, Türkiye'de buna asla müsaade etmez. Yani Türkiye'de bir şekilde gerekeni yapar ama işte burada ilişkiler de devreye giriyor. Uluslararası ilişkiler bağlamında, ittifaklar bağlamında Türkiye'yi de bağlayan bir takım önemli hususlar var. Türkiye onları da gözetmek zorunda. Hiçbir şey olmasa bile maalesef üzülerek söylüyorum, hep söylüyorum, NATO ülkesiyiz. Şimdi NATO orada Sırbistan Kosova'ya karşı bir müdahalede bulunursa NATO da Kosova ile birlikte Sırbistan'a bir müdahalede bulunacak. Yani NATO da bu anlamda müdahalede bulunacak. NATO eşittir, orada bizim kuvvetler de var. Türk askeri de Sırp askerleriyle karşı karşıya gelecek. Sırbistan'la Türkiye ilişkileri nasıl olacak falan, böyle ilginç şeyler. Yani büyük bazı istifhamlar var kafada. Şimdi bunların giderilmesi için diyalog kanalları hala açık. Ama nereye gider çatışma, nasıl olur bilemem. Çünkü dünyada büyük çatışmaların yaşanacağını, dünyada özellikle 3. Dünya Savaşı'nın içinde olduğumuz şu zamanlarda, içinde diyorum, bununla iddialıyım yani. Kim ne derse desin. Görülmemiş bir savaş var anlayan için. Yani özellikle derinlerde devletlerin, görünen devletlerin derinlerinde zaten bir savaş var. Bu iyice ayyuka çıktığında 2. Dünya Savaşı gibi böyle kanlı bir savaş bizi bekliyor olabilir. Bu anlamda Sırbistan-Kosova hattı, Yunanistan-Türkiye hattı, Ukrayna-Rusya hattı, Tayvan-Çin hattı, İsrail-İran hattı. Böyle belli seçilmiş hatlar var. Dolayısıyla burada çıkan çatışmalar bir anda büyük bir savaşa dönüşebilir ki zaten ittifaklar bunu gösteriyor. Nitekim daha önce de söyledik buradan Şubat-Mart aylarına dikkat dedik. Şubat-Mart aylarında NATO'nun çok büyük bir tatbikatı var. Hem İskandinav ülkelerinin olduğu yerde hem Almanya'da hem de Polonya'da yapacağı tatbikat serisi bunlar çok çok önemli. 100 yılın tatbikatı diye geçiyor. NATO'nun tarihindeki en büyük tatbikatı. NATO buna hazırlanıyor. Ve gerçekçi coğrafyalar ve gerçekçi haritalar, özellikle coğrafi koordinatlar ve gerçekçi haritalar kullanılarak yapılacak bir tatbikat. Rusya da buna mukabil şimdi kuzeyde nükleer deneme, yani bu Baltık'ın olduğu yerde nükleer denemelere başladı. Hatta bazı nükleer testler yapıyor. Bu bağlamda neler olabilir? Bunu da gözetmemiz lazım. O yüzden dünya kanlı bir savaşa mı gidiyor sorusunda önce ufak tefek bu tarz çatışmalar, devletlerin kendi arasındaki çatışmaları, sonra ittifaklar bağlamında diğer devletlerin araya girmesi ve nitekim de maalesef işte o tek dünya devleti hep diyoruz ya, tek dünya devletine giden süreçte yeni bir düzen oluşturmaya çalışılması. Bakın şunu hiçbir zaman unutmayın. Hep söylüyoruz, bazı arkadaşlar unutuyor, görüyorum. Küreselcilerin, o küresel şeytani üst aklın en büyük felsefesi ordo ab chao, yani kaostan düzen. Bir kaos çıkmadan yeni bir düzen oluşturulamaz. O yüzden bunun fitilini ateşlemeye çalışıyorlar. Bakalım olaylar nereye gidecek? Biz de an be an takip ediyoruz. En önemli gelişmeleri, en önemli hususları Kosova'da da arkadaşlarımız var. Oradan da aldığımız bilgilerle sizlere daha geniş bir şekilde anlatacağız. Bu arada bu Sırbistan olayını, Sırbistan-Kosova olayını hem haritalar eşliğinde hem de diğer hususlar eşliğinde Berat TV'de çarşamba günü sevgili dostlar bizim orada programımız var. Analiz Merkezi. Ben Deniz, orada moderatör oluyorum. Daimi konuğumuz ve yorumcumuz sevgili akademisyen yazar Doğan Akdeniz Hoca oluyor. Orada program yapıyoruz. Saatler 10'u gösterdi. Yani 22.00'da saat akşam gece 10'da Berat TV'de yayınımız oluyor. Orada izleyin. Hem bu Ermenistan'ın yeni planlarını ayrıntılı olarak anlatacağız. Hem de Sırbistan-Kosova hattındaki tüm gelişmeleri en önemli ayrıntısına kadar sizlere anlatacağız. Bu arada Yunanistan'la da ilgili yeni gelişmeler var. O da aynı şekilde Berat TV'deki programda açıklayacağız. Bunların hepsini ayrıntılı olarak ortaya koyacağız. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle bir şey de yapacağız. İzleyen arkadaşlara imzalı kitap. Şöyle bir soru soracağız. Bu soruya doğru yanıt veren, bize ulaştıran arkadaşlara, çünkü YouTube'dan da canlı olacağı için YouTube'dan da canlı verilecek. Son çıkan Vatikan kitabımızda imzalı olarak göndereceğiz. Onun da altını çizelim. Böyle bir planımız da var. Bunun yanı sıra başka kitaplarda yine aynı şekilde göndereceğiz. Onu da belirtelim. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına samimi yorumlarınızı iletin. Bu arada kapatmadan bir kez daha söyleyelim. Daha önce söyledik ama izlemiyorsunuz işte. Bir kez daha söyleyelim. İsmail Ernur Yılmaz Hoca ile görüşüyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Yoğunluklardan dolayı görüşemedik. Çünkü adalarda video çekeceğiz. Yani buralarda çekmeyeceğiz. Bir sonraki video adalarda olacak İsmail Hoca ile. O yüzden böyle bir hazırlık içindeyiz. Öyle ha deyince de adalara da gidilmiyor. Belli bir plan çerçevesinde inşallah İsmail Hoca ile de yakın zamanda adalarda videolarımız gelecek. Bunu da söyleyelim. Sürekli soruyorsunuz. Artık bunu izleyin de cevap olsun diyelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.